Yarın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Ee, Türkiye'de günümüzde kadın olmak nasıl bir şey? Hemen beyefendiden başlıyorum. Buyurun, mikrofonu sizde.
Kadın olmak
Günümüzde kadın olmak Türkiye'de nasıl bir şey?
zor zor bir şey.
Evet.
Şiddete maruz kalıyorlar.
Hı hı.
Ee, özellikle buna dikkat çekmek istedim.
Peki nasıl e, önüne geçebilir? Nasıl engellenilebilir bu şiddetin, e, kadına tacizin, çocuğa tacizin, hayvana tacizin önüne ne yapılabilir de geçilir?
Yani bütün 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 bu olay e, ailede başlıyor. Tabii ki okulda da devam etmesi lazım bu eğitimin.
Hı hı.
Yani bunun başka bir yolu olduğunu zannetmiyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hemen hanımefendiye veriyoruz mikrofonu. Merhaba efendim size de. Hayır ama kadın olarak siz düşüncelerinizi hemen kardeşimizden alıyorum o zaman.
Tamam.
Günümüzde Türk, günümüz Türkiye'sinde kadın olmak nasıl bir şey?
Ee, zor bir şey ama tabii ki e, hani Türkiye'nin her yerinde değil. Hani özellikle İzmir'de bu e, daha e, medeni hani insanların yaşadığı bir yer. Ama genel olarak baktığımızda tabii ki zor bir şey. E, çünkü e, kadınların özellikle e, giyiminden e, kuşamına, hatta hamile şekilde dışarı çıkmasına kadar e, nasıl gülüneceğine kadar karışılan bir ülkedeyiz. E, o yüzden hani zor. E, nasıl aşılır? E, eğitimle, daha çok okumakla, e, ufku genişletmek, e, daha çok görmek, bilmek, sorgulamak.
Hı hı.
E, bunların hepsi içinde bence.
Hı hı.
E, aile çok önemli. E, özellikle ailelerin çocuklarını yetiştirirken e, sadece erkek çocuklarına odaklı şeylerle değil, e, ya da erkek çocukları varsa da e, onların da bir anneleri, e, kız kardeşleri, teyzeleri, kuzenleri olduğunu onları aşılayarak eğitmek, e, öğretmek gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bu kadar. Bence böyle daha güzel olur.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hemen beyefendi veriyoruz mikrofonu.
Ben de aynı şekilde katılıyorum. Ee, öncelikle ailede anneler özellikle yetiştirirken çocukları hani e, bunlara çok daha dikkat etmeli. Önce ailede başladım zaten. Sonrasında da okulda da bu şekilde e, düzgün bir eğitimle e, bunun önüne geçileceğine inanıyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Günümüz koşullarında Türkiye'de kadın olmak nasıl bir şey?
Kadın olmak güzel, çok güzel. Ben çok memnunum. Kadın olmak güzel yani.
Eyvallah. Günümüz koşullarında e, kadına şiddetin, e, kadına tacizin, çocuğa tacizin, hayvana tacizin yaşandığı bir dönem e, zaman zaman karşılaşıyorsunuz, duyuyorsunuz.
Kadınlar özgür. Yani ne yazık ki tabii ki onlar ya onlar tabii ki çok üzücü.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, yani bu e,
Sizce nasıl önüne geçebilir bu tip e, yaşanan sorunların?
eğitimle, eğitimle demek ki eğitim yeter.
Merhaba.
Merhaba.
Yarın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Bu arada kutlamış olayım sizin Kadınlar Günü'nüzü.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Ee, Türkiye'miz e, koşullarında günümüzde Türkiye'de kadın olmak nasıl bir şey?
Vallahi çok zor aslında kadın olmak ama yani her şeye rağmen gene ayaklarımız üstünde durabiliyoruz yani.
Hı hı.
Yani güzel bir şey. Yani, yani herkes kadın olamaz yani.
Eyvallah. Yani e, iyi bir kadın olmanın e, koşulları nelerdir sizce?
Vallahi iyi bir kadın olmanın koşulları ne bileyim. Şimdi ayakta durmaktan başlayalım önce. Ayaklarımızın üstünde durmaktan başlayalım önce.
Eyvallah.
En başta ben olmak üzere yani. Ya başka da bir şey yani diyemiyorum yani.
Eyvallah. E, günümüzde kadına...
Ee, çok sıkıntılı bir şey yani bu. Ben hiç kimsenin zarar görmesini istemem.
Hı hı.
Yani erkeklerimiz de kendini biraz daha toparlarsa daha güzel e, şeyler olur diye ümit ediyorum. Yani Allah yardımcımız olsun.
Bence sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü diye bir şey olmamalı. Kadınlarımız her zaman yani sekiz Mart gibi.
Bunu biraz daha yakın
Yani sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü diye bir şey olmamalı bence. Her günümüz Dünya Kadınlar Günü.
olmalı diyorsun.
Bence öyle. Kadınlar baş tacı. İyi, bence öyle.
E, bu kadına şiddet konusuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Kadına şiddet konusunda yani genelde karşılıklı olabilen bir şey bu ama yine de olmasa hiç olmasa iyi. Bana göre.
Günümüz koşullarında sizce kadın olmak nasıl bir duygu? Nasıl bir şey? Yani
Ben kadınlığımla gurur duyuyorum. Ben memnunum kadın olmaktan.
eyvallah.
Güzel bir şey.
Sağ olun. Hemen hanımefendi. Sizce bir erkek olarak Türkiye koşullarında kadın olmak nasıl bir şey?
Bence zor. Yani kadınlara o kadar değer verilmiyor.
Ha.
Başka bir gözle bakılıyor bence. Bence de yani yeterli değer verilmiyor. Bence verilmeli. Anneler. Anneme buradan çok selam gönderiyorum.
Kadın olmak nasıl bir şey?
Çok kötü bir şey abi.
Neden abi?
Neden abi? Sokağa çıkamıyorlar rahat rahat. Yani hep korkuyla çıkıyorlar. Erkekler tabii rahat elini kolunu sallaya sallaya gezebiliyor. İşte kadın erkek eşitliği var diyorlar ama pek görülmüyor yani şu anda. Zor.
Günümüzde e, kadına şiddetin de yoğun olduğu bir e, dönem yaşanıyor yıllardır Türkiye'de.
Aynen öyle. Aynen öyle abi.
E, bunun önüne nasıl geçilebilir sizce?
Abi bunun önüne nasıl geçilebilir? O konu hakkında bir fikrim yok ama aynen mesela idam geri gelebilir. Kadınlara karşı, kadınlara yönelik şiddeti durdurmak için.
Şiddet uygulayanlara diyorsun.
Aynen tacizlere karşı bence idam geri gelmeli.
Hı hı.
Abi bence bence zor bir şey.
Bir erkek olarak bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Çünkü yani ne sokağa çıksan magandası var, uyuşturucusu var, her şeyi var.
Yani sırf kadın değil, bazı erkeklere bile zor yani. Hani kadın olmayı düşünemiyorum bile.
Peki erkek olarak nedir zorluklar?
Yani erkek olarak erkek olarak hani magandası erkeğe bile sarkmaya başladı artık bu zamanda.
Mikrofonu yakın tut biraz. Vay, o kadar ilerledi diyorsun.
Aynen o, o, o kadar geldi artık yani.
Eyvallah.
Yapacak bir şey yok. Bunun önüne geçmek için.
Yakın tut mikrofonu.
Şimdi e, kadınlara şiddet çok fazla. Ayrıca de kadınlara şiddet varken de önlene- önleniyor ama çok fazla değil. Bunun <laughs> Bundan daha iyi bir koruma. Be- Mesela mahalle bekçileri var artık. Ama köy yerlerine artık ge- e, köy yerlerine değil, şehir yerlerini tercih, ediyor- tercih ediyorlar. Ama köy yerlerine de gelmesini isteriz.
Oralarda doluyor yani değil mi? Hemen kızımıza uzatalım.
Evet.
Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Evet. İlk önce dedin ama sonrası gelmedi.
Tamam.
Ee, kadın olmaya suç gibi bakıyorlar. İnsanlar kadınlara çok kötü davranıyor. Şiddet olsun, taciz olsun.
Ha.
Kadınları güçsüz gördükleri için kadın olmak bence güzel bir şey değil Türkiye'de.
Eyvallah. Hemen kızımıza uzatalım. Sen ne düşünüyorsun?
Ee, ben arkadaşıma katılıyorum ya. Arkadaşım doğru söylüyor. Yani bu Türkiye'de zaten son zamanlarda çok e, büyüyen bir şey. E, tacizler olsun, şiddet olsun. Yani ben arkadaşıma katılıyorum yani çok güzel bir şey değil.
Ağırlaştırılarak bence cezaları daha fazla ağırlaştırmaları lazım ve kesinlikle affı olmaması gerekiyor.
Siz?
Ben deyim, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Yarın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Kadınlar Günü'nüzü de kutluyorum bu arada. E, Türkiye'de günümüz koşullarında kadın olmak nasıl bir şey sizce?
Çok teşekkür ederim. Güzel bir şey. <laughs> Özellikle anne olmak çok güzel bir şey.
Evet.
Yani bir şeyleri başarabilmek, yapabilmek adına da o da çok güzel.
Kadın olmanın zorlukları nelerdir sizce?
Ya
Türkiye'de günümüz koşullarında.
bilemeyeceğim onu ya.
Eyvallah, sağ olun.
<laughs>
Teşekkür ederim. Ben sizdeyim.
Türkiye'de kesinlikle zor.
Neden zor efendim?
Ee, bir kere var olan haklarımızı kullanamıyoruz. Birçok yerde de kullanamıyoruz. Ee, çalışma hayatında zaten e, kadın erkek eşitliği bayağı bir görüyorum. Ben kendim yaşıyorum.
Eyvallah.
Ee, bu tarz şeyler, aklıma gelenler bunlar. <laughs> Uygulamalar yapılmalı ama şu an için yapılmıyor gördüğümüz kadarıyla.
Bir de
Şiddet uygulayan erkek direkt dışarı çıkabiliyor. Ee, bir kere ben evde eğitimin çok önemli olduğuna inanıyorum. Aile içi eğitim daha önemli. Okullarda bununla ilgili eğitim verilmeli. Hiç olmazsa geleceğe dair çocuklarımıza bunları öğretebilmeliyiz. Ki e, ileride eşlerine veya dışarıda herhangi bir kadına sözlü ya da
aynen.
aynı şekilde şiddet uygulamamaları gerektiğini önce okullarda sanırım ve evde bunun eğitimi verilmeli.
Harikasınız. Hemen kızımızı uzatalım bakalım neler.
Bence. Çünkü sadece e, sözel olarak değil, gözleriyle bile taciz edebiliyorlar. Zor yani. <laughs>
Nasıl önüne geçilebilir? Nasıl önlenebilir sence?
Bilmiyorum. Yani daha ağır cezalar verilerek yaptırılmayı engelleyebilirler.
Hı hı.
Olmak çok zor yani.
Neden ablacığım? Nasıl zor? Anlatın zorlukları nelerdir?
Vallahi zor işte hayat şartları.
Evet.
Ee, işte hayat şartları, çoluk çocuk. <laughs>
Ee, kadına şiddet de günümüzde e, sık yaşanılan bir olay.
Evet. Evet.
Ee, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ona karşıyız ya. Kadına şiddete karşıyız yani.
Abla yakın tut biraz mikrofonu.
Kadına karşı şiddete karşıyız yani. Bu evet.
Herkes karşı nasıl önlenebilir?
Vallahi nasıl önlenebilir? Bir kanun çıkması lazım yani. Kanun çıkıp.
Kutluyorum. Yarın sekiz
Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Yarın sekiz Mart. Bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Evet. Günümüz koşullarında Türkiye'de kadın olmak nasıl bir şey? Yakın tut mikrofonu.
Yani <laughs> ne diyeyim ki?
Evet. Ne istersen onu söyle. Yani kadın olmak zor mu? Hangi zorluklar çekiyor kadınlar Türkiye'de?
Ya tabii ki de zor. Erkeklere göre e, kadınlar daha zor. Yani ge- genelde bu kadına karşı şiddetler, ne bileyim dayak vesaire. Yani zor. Yani kadın olmak çok zor. O yüzden yarın için bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Aynen öyle. Bir de e, günümüzde
Pek iyi değerlendirmiyorum zaten. Keşke olmasa. Yani keşke hiç kimse bu şekilde davranmasa ailesine karşı, eşlerine karşı, kızlarına karşı, kadınlarına karşı. Yani diyecek bitti.
eyvallah. E, nasıl kanuni bir yaptırımlar uygun?
Ki de.
Neden?
Yani kadın olmak çok zor. Hele e, şey böyle bir toplumdaysak eğer kadın olmak gerçekten zor ve hani hayatta kalan kadınlara hani e, kendi emeğiyle ayakta kalan kadınları gerçekten tebrik etmek lazım. E, yarın için hepsinin yanaklarından öpüyorum ve hepsini t- teşekkür ve tebrik ediyorum.
Harikasın. Hemen anneye verelim.
Bu kadar.
Neden? Çünkü kadına yönelik şiddet haberlerini çok sık duyuyoruz ve bunu kanunlarda, yasalarda pek ileride göremiyoruz ve belirli bir ceza aldıklarını göremiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Eğer ki böyle devam ederse yani Türk kadınlarımıza üzülüyorum. Atatürk'ün bir sözü vardır. E, bütün kadınlarımız, Türk kadınlarımıza yönelik. O sözünü hatırlatıyorum herkese. Gerçekten Türk kadını bu diğer Türkiye Cumhuriyeti'nde yani siz yerde sürünmeye değil omuzlarda yükselmeye layıksınız. Bunun sözünü hatırlatıyorum. Kadına şiddet Türkiye'de çok sık var, yaşanıyor, hala da görülüyorum. Bunların bir önüne geçilmesi lazım. İlk başında kadınlarımız eğer düşünüyorlarsa bunu gerçekten yapmaları lazım. Kadın annedir, kadın her şey.
Kadın olmak nasıl bir şey?
Şimdi bu konuda e, eşime vereyim.
Tamam.
Bu arada Dünya Kadınlar Günü'nde kut- kutlarım bütün kadınların. Ve eşime e, bakalım ne söyleyecek şimdi.
Bakalım neler söyleyecek. Günümüz koşullarında Türkiye'de kadın olmak nasıl bir şey? Yakın tutun mikrofonu.
Günümüz Türkiye'sinde kadın o...
Mikrofonu yakın tutun hanımefendi.
Ben vallahi.
Konuş, konuş, konuş.
Kızımız...
Şehirde bilmem ama biz köyden geliyoruz buraya.
Evet.
Köyde köyde e, Tor, Torbalı Torbalı köyünden geliyoruz.
Tamam. Eyvallah.
Şimdi orada bizim annelerimiz tarlada çakra zeytinle uğraşıyor.
Tamam.
Onların işi zor. Türkiye şartlarında kadın olmak gerçekten zor. E, tarlaya gidiyorlar, zeytine gidiyorlar, geliyorlar, çocuklara yemek hazırlıyorlar.
Evet.
Eşleri işten geliyor yemek hazırlıyor. Gerçi onlara e, onları kutlamak lazım Kadınlar Günü'nde.
Eyvallah.
Onlar gerçekten bu Anadolu kadını, gerçek bir Anadolu kadını.
Hı hı.
Ama bizim gibi, benim eşim gibi mesela hazır, her şey hazır.
Makine şimdi hazır, bulaşık makinesi hazır, çamaşır makinesi hazır, süpürge hazır.
Çamaşır makinesi.
Yani onlar için, tabii onlar için zor ama benim, bizim annelerimiz için daha zor.
Türkiye'de kadın olmak nasıl bir şey?
Günümüz koşullarında Türkiye'de kadın olmak. Öncelikle ya diğer ülkelerle kıyaslandığında tabii ki diğer ülkelere göre daha zor. Hani bu ülkeler bahsettiğim gerek Avrupa ülkeleri olsun gerek Amerika olsun filan. Doğu ülkelerinden bahsetmiyorum. Ee, Batı, Batı ülkelerinden bahsediyorum. Türkiye'de hani kadınlar açısından zor çünkü ölümler, şiddet, ne bileyim vesaire hani bunlar daha ön planda Türkiye'de. Sürekli her gün haberlere baktığımızda zaten ölüm haberleri olsun hani ne bileyim cinayetler, kadın erkek anlaşmazlıkları, boşanmalar mesela ülkemizde boşanmalar üst seviyede gerçekten hani diğer ülkelere kıyasla. Mesela bugün evlenip yarın boşanan insanlar var. Ailedeki huzursuzluk yine bu şekilde diyeyim yani. <laughs> Daha ne diyeyim.
Hemen kızımıza dönüyoruz. Sen ne düşünüyorsun? Günümüzde kadın olmanın koşulları ne kadar Türkiye'de?
Ben ben zor olduğunu düşünüyorum. Başta herkesin bildiği gibi şiddet, tecavüz, taciz çok fazla yaşanıyor. Bu son zamanlarda o kadar çok yaşanıyor ki artık haberlerde bile daha az yer ver- verilmeye başladı. Ve biz adalet diyoruz. Umarız yerini bulur artık. Ee, çok fazla örnekleri var bunların. Evet, zor şartlarda yaşıyoruz fakat biz kadınlar çok güçlüyüz. Bunu da unutmamak gerekiyor. Kadınların hakkını her zaman savunmaya devam ediyoruz.
Bir açıklık getirmek istiyorum. Ben biraz maneviyata ağır basan bir insanım. Genelde türkü dinlerim. Neşet Ertaş üstadımızın da şöyle bir açılımı var bu konu hakkında. Diyor ki kadınlar insandır, erkekler insanoğludur. Aslında baktığımız zaman biz bunu ilke edinirsek kadınların ne kadar değerli olduğunu anlayabiliriz ve onlara eee, gereken saygıyı ve değeri verebileceğimizi düşünüyorum.
Ee, şimdi günümüz koşullarında Türkiye Türkiye'de kadın olmak, şimdi e, toplumumuzun eskilerden beri gelen bir e, bakış açısı vardır. Bu bakış açısı şöyle açıklayabilirim size. Şimdi e, kadınlar sadece evinin işini yapar, çoluğuna çocuğuna bakar, geri hiçbir işe karışmaz. Evin ekonomisine, maliyesine karışmaz. Sonra e, nasıl diyeyim, bir olayla ilgili bir hükme varırken kadına sorulmaz. Bu e, bence çok yanlış bir şeydir. Yani kadına gerçekten, yani kadın da bir insandır. Düşünebiliriz. Biz bir er- erkek olarak dünyaya ya kadın olarak gelseydik, ya kadın olarak gelseydik ne yapardık? Ve bu e, nasıl diyeyim, bu şeyi, bu nasıl diyeyim, adaletsizliği bize yapılsalardı, yapsalardı ne yapardık? Bunu bir kere düşündük mü biz erkekler olarak? Her gün bu kadın cinayetlerini duyuyoruz, çocuk tacizlerini duyuyoruz. Yani içimiz yanıyor. Mesela bu kadın tacizcilerine sormak lazım. Sen kadın olsaydın bu aynı şeyi sana yapsalardı sen ne yapardın? Ne yapardın? Adamın diyeceği şey bir şey yapamazdım. Ama bunu o kadının yerine kendini koymadan cevap verdiği için bu adam onu bilemez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkürler.
Anı olur size. Hepinizin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Siz de ama toplu halde ben buradan sorayım o zaman. Günümüz koşullarında Türkiye'de, e, dünyada da olabilir bu. E, kadın olmak nasıl bir şey? Hemen geldim. Ne diyorsunuz efendim? Hemen uzatayım mikrofonu size. Kim al, al mikrofonu. Nasıl bir şey kadın olmak?
Çok zor. Çünkü tacizler, tecavüzler, giydiğine karışırlar. Gece çıkaman dışarı, arkadaşın olamaz. Bence çok zor günümüzde kadın olmak.
Kıbrıs'ta nasıl kadın olmak?
Kıbrıs'ta güzel, evet. Kıbrıs'ta böyle şeyler olmaz, evet.
Eyvallah. Hemen başka bir arkadaşa hanımefendi verelim mikrofonu.
Kıbrıs'ta rahat.
Ver.
Kadın olmak zor gerçekten. Sorumluluklarımız çok fazla.
Hı hı.
Ama anneler çocuklarını yetiştirirken e, artık erkek egemen bir toplum yetiştirmesinler. Erkektir, erkek bunu yapar. Küçüklükten başlayarak sorumluluk sahibi çocuklar yetiştirelim. O zaman kadınlar için de erkekler için de dünya daha güzel bir yer olur.
Vallahi her kültürden kadınla tanıştım ben bugüne kadar. Gerçekten kadın olmanın zorluğu çok zor yani kadın olmak memleketimizde. Yani ne diyeceğim bilmiyorum. Ben de bir kadın olarak hani bu yükü taşıyorum. Ev hanımı olsun, çalışan hanımı olsun. Bu yükümüzü erkekler azaltabilir. Toplumumuzda bizim e, çabamızı görüp bize destek olabilirler. Yani bu genel anlamda bu en üst yönetimden herkes bu şekilde kadınlara destek ve okuması gerekli.
Hı.
Hanımların ve yolları açılması lazım hanımlarımızın.
Son günlerde ülkemizde yaşanan kadın şiddet olaylarının çok e, fazla olduğu biliniyor herkes tarafından.
Çok üzücü, çok üzücü, çok üzücü.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kadınlarımızın ezilmesi zaten hani ben Ankara'da yaşıyorum. Aslen buralıyım ama Ankara'dan misafir olarak geldim buraya.
Hı hı.
Ankara'da çevremde gördüğüm ezilen kadınlar, çalışmaya çalışmak isteyip çalıştırılmayan kadınlar, eşitliğin hala olduğunu söyleyip eşitliği görmediğim o kadar çok ortam var ki. Hani bunu nasıl üstesinden gelebiliriz? Biz kadınlar olarak sesimizi çıkarmamız gerekiyor. Ama bunu da erkeklerin dinlemesi, eşitliği sağlamaları gerekiyor. Bu karşılıklı anlaşmayla olacak bir şey ama artık erkek herkes yerini bilse çok güzel olacak diyelim.
Eyvallah.
Aslında öyle.
Sağ olun.
Böyle noktalayalım.
Hemen ablamıza verelim. Ya da kızımızı alsın.
Ben hiç almayayım. Sen de söyle bir şeyler. Ben
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Nereden izleyeceğiz? Kadın olmak nasıl bir şey?
Koşulları nasıl bir şey desem? Gayet güzel. Yani kendim için konuşursam gayet güzel.
Eyvallah.
Çünkü güzel bir hayat yaşadığım için gayet güzel geliyor bana. Tabii bu kadınlara olan şiddetlerden dolayı baya bir kötü durum yaşıyoruz şu an.
Hı hı.
Artık bilmiyorum. Bu kadar.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Türkiye'de kadın olmak, hatta dünya gede- genelinde kadın olmak gerçekten e, Bana göre artık çok acımasızca, çünkü kadına şiddet, kadın cinayetleri o kadar korkutucu ki ve hiç kimse gerçekten artık ses çıkaramıyor bu duruma. O yüzden Türkiye'de kadın olmak e, benim için e, çok üzücü bir şey artık. Çünkü hani e, kadınlar seslerini duyuramıyor. Her gün bir kadın cinayeti, her gün bir kadın şiddeti. Gerçekten hani söyleyecek söz bulamıyorum dedikleri nokta bu.
Zor bir şey.
Neden zor?
Ee, neden zor? Rahat rahat artık dışarı çıkamıyoruz. O duruma geldik artık. Ee, ondan sonra maddiyat açısından da çok zor. Yani böyle o duruma gelmişiz ki artık her şey kadınların üstüne yıkılıyormuş gibi bir hissiyat var artık. Yani taciz, en ufak bir şeyde artık cinayet, yani kadının ölümü artık çok kolay olmuş. Yani bir peçete gibi, yani bir kenara atarlar gibi kadınlar artık bir kenara atar olmuşlar. Çok zor yani artık kadın olup da gece saat dışarıda gezmek mesela çok zor yani artık.
Sağ ol. Teşekkür ediyorum.